Bu gece rahat bir uyku uyuyacak. Hiçbir değişiklik yok henüz. Elimizden geleni yapacağız. Siz de sabırlı ve anlayışlı olacaksınız. Daima güler yüzlü, hep mutlu olacaksınız.
Hele en sonuncuyu başarabilmek çok güç.
Sakın kazayı anlatmaya, hatırlatmaya çalışmayın. Geçireceği şokla daha ümitsiz olabilir durumu. Bir çiçek, bir koku, bir müzik, üzmeden, yormadan hatırlayabileceği şeyleri sereceksiniz önüne.
Uyuyamadım. Tek başıma odamda korktum.
Seslenseydin koşardım.
Karanlık, ışıksız bir yer var kafamda. Hep ağlamak istiyorum. Bu karanlıktan çıkar beni. Bana beni anlat ne olur.
Sana bu parçayı çalmıştım.
Burada mı?
Evet.
Niçin çalmıştın? Niçin buradaydım? Kimdin sen, ben kimdim?
Zorlama kendini. Yorulma. Zamanla söylemeliymişim her şeyi. Yoksa daha kötü olurmuşsun. Öyle dedi doktorlar, sabredeceğiz.
Ne zamana kadar?
Hatırlamasan da önemi yok benim için. Seninleyim, senin yanındayım kıyamete kadar. Halil, Dürrin Hanım nerede?
Koruluğa doğru gitti Hakan Bey.
Hey, bana bak küçük yaramaz! Yolun ortasında oynanır mı hiç?
Niçin kaçıyorsun Dürrin?
Anla beni, yardım et bana, hatırlat. Boşluktayım, karanlıklardayım. Bana artık hiçbir şey anlatma, söz mü?
Söz.
Böylesi daha güzel. Bak, bak sessizliğe. Ne güzel, bir sen bir de ben varız dünyada.
Karanlıkta kalmış sisli hatıra.
Ve biz bu sisli hatıralar içinde ölesiye mutlu iki insan.
Ne söyledin duydum. Ben de seni seviyorum. Seviyorum. Sakin ol. Ne olur sakin ol.
Rüya gibi, kabus gibi bir şeyler görüyorum gözlerimi kapayınca. Bir de sesler duyuyorum. Bir fren sesi, bir kadın bağırıyor korkuyla.
O bağıran kadın sensin.
Buyurun efendim.
Atıf Bey çağır gelsin.
Atıf Bey Avrupa'dalar. Henüz dönmediler. Kimsiniz?
Üç beş gün sonra ararım gene.
Telgraf Hakan Bey. Hayrola bey, kötü bir haber mi var? Telgraf kimden?
Atıf abiden. Üç güne kadar dönüyormuş.
Kim dönüyormuş?
Atıf Bey, buranın sahibi.
Kim bu Atıf Bey? Neyimdir benim? Cevap versene, niçin buradayım ben? Kim bu Atıf Bey?
Seni seven bir erkek. Seninle evlenmek istiyor.
Senden başka kimseyi sevmiyorum. İstemiyorum ben. Hiçbir şey istemiyorum. Mazimi bile. Sarıl bana. Beni sevdiğini gene söyle. Hep söyle.
Yok. Hayır. Hayır.
Niçin? Niçin sarılmıyorsun bana?
Sorma. Konuşma. Yasaksın bana.
Yasak mı? Niçin?
Sorma dedim. Seni sevmem ben. Sana değemem.
Neden? Konuşacaksın, söyleyeceksin. Ne çektiğimi bilmiyorsun. Körden beterim. Baktığım, gördüğüm hiçbir şey bilmiyorum, tanımıyorum. Mazisi olmayınca geleceği de olmayan bir insanım ben. Hiç yaşamamış gibiyim. Kendime bile yabancıyım. Aynalara bakamıyorum. Kendimi görmekten bile korkuyorum. Susmayacaksın, konuşacaksın, anlatacaksın. Yoksa bu acı öldürecek beni, <laughs> öldürecek.
Burada öksüz çocuklar için bir yurt yaptıracaktın. Bütün hayalindi bu. Sen de anasız babasız büyümüştün çünkü. Senin çektiğin acıları onlar çekmeyecek diye seviniyordun. Sen burada film çevirirdin. En ünlü, en meşhur film yıldızıydın.
Bu iyi, bu seni çok seven insanlar, hepsi senin meslek arkadaşın. Yüz binlerce hayranın var. Bütün hayat aşkın, bütün sevgin mesleğindi. Yeni gelen oyunculara hep seni örnek gösterirlerdi. Bütün gazeteler, dergiler senden bahsederdi. Seninle konuşmak, röportaj yapmak, resimlerini çekmek bir hadiseydi, bir olaydı. Zevklerin, sevdiklerin, sevmediklerin... Bunları öğrenmek için can atıyordu herkes.